Arkadaşlar hoş geldiniz. Bir Renault 9 Brodway videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bakın bijonumun bir tanesi içinde kırıldı kaldı. Ben hemen gittim sanayiden yedeğini aldım. Yenisini almadım arkadaşlar. Çıkma buldum. 10 liraya buldum. Hadi hemen nasıl yapacağımızı hemen göstereyim dostlar. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl çıkarırız? Bunu birinci yöntem şöyle bir şeyle, keskiyle arkadaşlar şöyle vurarak, çevirttirerek çıkarmaya çalışırız. Bir de birazcık dıştaysa, yani burayla şöyle sıfır taraftaysa arkadaşlar bir testere yardımıyla şöyle şey açarız. Bunun ağzına tornavida kanalı açarız, sonra tornavida alarak şöyle çıkarırız. Bunlar da fayda etmiyorsa artık kaynak yöntemine başvurmaktan başka çare yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kaynakla teknik çıkarma tekniğine başlamadan önce yapmamız gereken akümüzün kutup başlığını ayırmak arkadaşlar. Yani olası bir elektrik aksamına arıza vermemek için kutup başlığını yerinden söküyoruz dostlar. Şimdi bakın arkadaşlar, kutup başlığını aslında hiç sökmeye gerek yok. Lakin şöyle bir problemimiz, şeyimiz var, püf noktası var. Biz buna kaynak atacaksak bu parçaya şaseyi tuttururuz. Şaseyi arkadaşlar. Biz tutar da şuraya şaseyi yukarıya bir yere, şuralara bir yere tutturursak o zaman problem oluşturur. Ama tam nereye kaynak atacaksak oraya şaseyi tutturursak hiçbir problem olmaz. Şimdi biz bunu nasıl çıkaracağız? Şöyle bir somunu arkadaşlar buraya şöyle tutturacağız. İçine kaynağı ata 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 somunu içindeki cıvataya kaynatacağız. Sonra söküp çıkaracağız Allah izin verirse arkadaşlar. Şimdi ya Allah Bismillah diyoruz. Allah'ım işimi kolaylaştır deyip işe başlıyoruz arkadaşlar. Ya Allah Bismillah. Şimdi arkadaşlar bayağı bakın yükseltiyi verdim. Şimdi somunumuzu şu vaziyette koyuyorum.
Soğuta soğuta acele etmeden evet, sonuna kadar geldik arkadaşlar. Şimdi dostlar kaynağımızı attık. Bir de dibine şöyle kontak spreyi sıkıyorum ki rahatça sökülebilsin diye arkadaşlar. Şimdi şöyle alayım. Evet. Elhamdülillah. Evet dostlar. Çok şükür. Çok şükür dostlar. Cıvatamızı çıkardık. Şimdi hemen kontak spreyimi deliklerin içine sıktım. İçinde bir metal tozu vesaire kalmasın diye arkadaşlar. Dişimizin yatağını da bir kontrol edelim. Herhangi bir problem var mı diye. Bu arada elimi farklı bir konuda maket bıçağına kestirdim. Evet. Arkadaşlar gayet başarılı oldu çok şükür. Bunu da bu şekilde çözmüş olduk arkadaşlar. Şu diskimizin üzerindeki fazlalıkları silelim, hemen lastiğimizi takalım. Araba vites olduğu için dönmeyecektir dostlar. Şimdi hemen Evet dostlar, böylelikle bir sorunumuzu daha halletmiş olduk. Bir dahaki Renault 9 Brodway videosunda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Esen kalın canlar.